Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Küp Survival oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin. Nasıl bir hoş bulduk deme Sarp.
Abi gözünü seveyim, çok garip hissediyorum.
Niye abi? Hayırdır?
Etraftaki seslere bak.
Aynen arkadaşlar, şu an gardiyanların sesini duyuyorsunuz ve biz çok taklı bir olay yaşadık arkadaşlar. Bir önceki bölüm kayıt taklaya geldi. Benim mikrofonumda bir sıkıntı olmuş.
Evet.
Sesim öküz gibi yankılı çıkmış. Öyle bir videoyu atamazdım. Hatta Scrap Mechanic de öyle gelmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz açıklamasında yazmıştım yani yorum olarak. Maalesef taklaya geldik. Ancak biz çok fazla bir şey yapmadık. Sadece bu gardiyanların mekanına gittik ve orası final boss'muş.
Ve orada bayağı uğraştık.
Aynen. Orada bayağı uğraştık ama hiçbir şey yapamadık yani, öyle söyleyeyim. Bir önceki bölümde küp keşfedemedik.
Yani hiçbir küp keşfetmedik, o yüzden herhalde.
Sadece bir iki blok falan koyduk en son aşağıya.
Aynen.
İşte e, bu redstone lambası falan filan zart zurt onlardan koyduk.
Aynen, onu yoldan bulduk. İşte kaktüs yok, kaktüs önceden işte birkaç tanesini daha, çünkü ben oyunu İngilizce yaptım.
Aynen. Bir iki tane.
O şekilde hallettik falan.
Aslında bir önceki bölüm paso öldük biz yani. Hiçbir şey keşfedemedik arkadaşlar.
Evet.
Ancak bu bölümde devam edeceğiz. Affınıza sığınıyorum. Dediğim gibi yani mikrofondan e, bayağı takla durumlar yaşadık. Şimdi Sarp, nereyi keşfediyoruz abi?
Gel abi bir gel benimle bakayım.
Niş. Oğlum ne oluyor lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Orası nereye gidiyor lan?
Tamam gelme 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 gelme.
Hoppa. Nasıl gelme oğlum?
Gelme.
Oha geldim bir kere Sarp.
Abi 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 burada taklaya gelecek.
Sarp, Sarp geldim oğlum. Burası ne lan böyle? Oha.
Abi burayı biz... Dur.
Oha. Oha.
Abi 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 vallahi ölüyorum.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp, nereye getirdin bizi ya?
Taklaya geldi.
Abi Wither. Şey Wither diyorum ya, Witch.
Geliyorum.
Gel abi buraya. Abi benim enerjimi yükseltmem lazım Sarp.
Tamam tamam, ben bu Witcher'ları alırım.
Evet taklitçiler, Küp Survival serimize son hızıyla devam ediyoruz.
Gel abi. Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz, cibiliyetsiz.
Hadi bakalım.
Tamam. Abi şimdi bu gardiyanlar etrafa yayıldı.
Neyse. Hop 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 hop.
Biz çünkü biraz değişik.
Ya Allah aşkına ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Aa yukarı çıkıyor. Yüzüyor lan bu. Ah.
Güzel ya.
Ya manyak mısın oğlum sen, ne yüzmesi? Gel buraya.
Gel abi gel, şuraya girelim gel.
Gel buraya. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Taklaya gideceksin. Tamam, nereye gidiyoruz abi?
Bu ne abi?
Oha bu ne lan? Bedrock değil mi lan bu?
Aha. Ha ulan.
Ha.
<laughs>
Evet şeye çıktık. Gayet iyi. Bu arada bizim kafamız bayağı karıştı ya.
Aynen.
Abi devam et bakalım.
Şuraya bir bakacağım.
Aynen bir bak. Sarp, e, meşale var mı ya hiç yanında?
O, o ne lan? Meşale.
Aynen.
Biraz daha.
Oha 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 oha, öküz gibi öküz gibi geliyor. <laughs>
Taklaya geldi.
Ulan Sarp. Oğlum kör kurşuna gittin Sarp.
Geliyor.
Abi burası başka bir yer ha.
Aynen.
Burası başka bir yer arkadaşlar.
İnşallah. Oo baban kim lan?
Lan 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 çok girme, çok girme içeri.
Oo baban kim? Oo baban kim?
Creeper falan var, çok girme. Tabii. Oğlum çekilin. Ya Allah cezanı vermesin Sarp, çekilsene oğlum önümden.
Abi yanlışlıkla sana vurdum.
E tabi hep yanlışlıkla oluyor değil mi?
Abi vallahi yanlışlıkla vurdum.
Ya bırak ya.
Abi.
Kinci seni.
Abi hayır.
<laughs>
Sen öldürdün ha.
Evet. Tamam Sarp. Ödeştik Sarp. Lan.
Oha! Bizim hayvanların yanında ga- gardiyan var.
Oha oha. Creeper creeper creeper.
Tüm hayvanlarımızı öldürüyor. Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz.
Lan lan. Lan lan lan. Patlama sakın. Lan taklaya gireceğim. Oğlum Creeper nefret ediyorum senden. Creeper senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Abi ne yapıyorsun lan? Ya Allah aşkına. Oha.
Oo.
<laughs> Aa Sarp burada şey varmış lan. Çok iyi değil mi? Sarp. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Tamam tamam.
Sadece örümcek ha.
Ee orada sandık var abi.
Oha bunun tepesi var, gel.
Dur geliyorum abi, geliyorum. Oha öküz gibi. Öküz gibi. Bir dakika. Oğlum nereden gideceğiz oraya?
Şey abi bir yerden aşağı at.
Dur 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 dur.
Gel oradan gel.
Tamam geldim.
Gel gel gel.
Ni.
Gel.
Oğlum abi elmas var burada.
Gel hayvanları toplayacağız.
Vay ne iş? Bu ne oğlum? Bu ne ya?
Güzel güzel.
Ha yukarıdan mı?
Burayı beğendim.
Ulan ben de dedim herif gitti acaba şey mi? Oha! Örümcek kaynıyor burası. Baga mı girmiş bunlar? Abi, abi şeyin içinde örümcekler var.
Evet örümcek kaynıyor. Aa! Bu ne?
Zehirli örümcek!
Abi! Abi!
Zehirli örümcek! Zehirli örümcek!
Abi abi taklaya geleceğiz.
Sarp niye kazdın oğlum orayı?
Abi dur öldürelim hepsini.
Abi gözünü seveyim şuraya bak.
Ne yapacağız?
Dur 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 dur.
Arkada arkada arkada.
Dur taklaya gireceksin. Abi.
Kas kas kas.
Kaz kaz kaz.
Abi nasıl örümcek ağı yapmışlar? Cibiliyi.
Hayır, oha oha öküz gibi öküz.
Abi crafting al.
Tamam.
Crafting diyorum ya.
Crafting değil abi o şey. Spawner.
Spawner. At.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp, yeter ya.
<laughs>
Lan ne adamsın ya.
Seni aşağı iteyim diye vurdum.
Ya Allah aşkına itme aşağı beni, dur.
<laughs> Tamam tamam burası halloldu.
Tamam bundan sonra o oha bu ne? Ha tamam şeydi. Abi geliyorum.
Buradan artık deli gibi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Ben şunları şu gereksizleri bir atayım abi.
Tamam.
Biraz yer açılsın.
Abi o zaman bir dakika şöyle yapacağım.
Yukarı doğru devam edeceğiz. Burası çünkü köşe.
Tamam.
Bir yukarıya bir bakalım seninle.
Şunu bir alalım. Şimdi abicim ben şöyle bir kendime önce bir şey yapacağım ya, meşale yapacağım.
Bizim geçmediğimiz nereler kaldı?
Şunu bir salla abi. Şu ışık tozunu, tozunu da salla.
Ha.
Nasıl?
Bizim görev olarak neler kaldı?
sekiz tane çıktı abi. Görev olarak neler kaldı?
Az bir şey kaldı diye hatırlıyorum.
Çok, yani çok fazla bir şey kalmadı yani, birkaç bölüm sonra kübün gizemini çözeceğiz Sarp.
Abi ben bu... Ah!
Ne oldu?
Gardiyanların yeri bura.
Valla.
Boğulacağız.
Tamam oğlum, oha. Gardiyan mı?
Çık abi dur. Orayı kapa. Aynen su kapansın abi.
Tamam. Tamam, kapandı abi.
Tamam kapandı. Tamam.
Okey. Ne yapacağız şimdi?
Su olduğuna göre orası gardiyanlara alttan giriş.
Tamam.
Ee, burası
Bir altı olmalı la- alması lazım buranın o zaman.
var zaten, yünden belli olacağız.
Aynen. Abi yapıştır.
Bir bakalım keşfetmiş miyiz? Artık yönümüz de şaştı abi.
Aynen.
Oh abi!
Oha, nedir bu lo?
Dur.
Keşfetmedik burayı değil mi?
Keşfetmedik. Abi vurma hiçbirine şimdilik.
Tamam. Ben şöyle nasıl atlayabilirim? Aynen. Tamam, süper.
Yemeğimiz kalmamış.
Aa! Sarp.
Abi sıfır yemeğim.
Ciddi misin?
Ha?
Sarp burası ne böyle? Sakın aşağı atma Sarp beni. Gelemem bir daha buraya.
Aa.
Yani gözünü takla biliyor biliyorum ama.
<laughs> Hepsine saldırıyor muyuz be?
Abi hepsine saldırmayalım önce. Şöyle bir bakalım sandık falan. Aa bak spawnerları var burada.
Heh.
Kırdım.
Nether bloğu acaba
Nether bloğu vardı galiba ya. Alalım.
ya biz görevleri de unuttuk. Bir yere bir gidip bakalım.
Aynen aynen.
Sanki ama farklıydı ya. Nether blok değil de baş.
Oğlum burası çok ağababa bir yer değil mi ya?
Aynen. Bence görevlerimizin çoğu artık plank. Aa, plank'le ilgili bir şey sormuştuk bir önceki bölüm.
Aynen aynen. Oraya gidip tekrar soralım.
Soramadık.
Bir önceki bölüm dediğin yayınlanamadı maalesef.
Aynen. Ben bunlara dövüyorum.
Yani öyle öyle kötü bir sesli videoyu atamazdım arkadaşlar. Hani kusura bakmayın onun, o yüzden tekrar. Yani sesim gelmemiş, yankılı çıkmış, taklaya getirmiş bizi ya. Gerçi bir şey de keşfetmedik ki abi biz orada.
<laughs> Aynen öyle.
Yani sadece ha, hiçbir şey kaçırmadınız.
Hiçbir şey kaçırmadınız. Gardiyanlara toplam Gardiyanlara toplam otuz iki kere öldük bu.
Habire öldük yani, öyle söyleyeyim. Habire. Aynen. O, <laughs> başka hiçbir küp falan da keşfetmedik. En, en azından ya o anlamda iyi oldu.
Sadece görevleri yaptık. Onlar da bildiğiniz şeylerdi. İşte bu ışık taşı, işte redstone lambası, bilmem ne bilmem.
Aynen. Aynen öyle abi. Oha.
Ben bunlara dalarım.
Abi.
Sarp. Dalalım mı lan?
Abi üç.
Takla edeceksin. Ne üçü? Ne üçü? Ne üçü? Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz. Abi. Ök... <laughs> Sarp öldün değil mi? Sarp köşede niye saklanıyorsun abi?
Köşede saklanıyor muydum?
Ha. Köşede saklanıyordun Sarp.
Ben bana vurmazlar diye taktik yaptım aslında. Bana da vurdular sen vurunca.
Niye anonim oluyorsun?
Cidden anonim oldum ama bir sebebi vardı.
<laughs>
Taktik de aslında ama olmadı. Gel gel.
Aynen öyle abi. Şimdi şu mantarlara bir sağ tıklayıp şey alalım ya. Çorba alalım yemeğimiz bittiyse. Aa dur bir dakika, dur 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 dur. Tamam. Nilüfer.
Bunların olayını öldüreceğim. Olayını öldüreceğim.
Nilüfer.
Olayını, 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 olayını.
Nilüfer. Nilüfer. Tek dur işte.
Burayı fethettim.
Tamam. Şuna da verelim.
Bitti hepsi abi.
Süper. Sen yiyor musun teklici?
Altın parçası.
Dur bakayım bir. Bunlar yumurta mı yiyor abi? Ot yiyor. Ot yiyordur lan bu.
<laughs> Yumurta.
Yımır yımır yumurta.
Yumur yumur yumurta.
Dur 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 dur. Teklici. Şşt.
Takla King, takla King.
Lan tavuğun diğeri nerede? Aynen güzel. Hadi bakayım çiftleşin. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Çok.
Çık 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 çık.
<laughs>
<laughs> Süper. Arkadaşlar şimdi Arap çekilin şuradan. Terbiyesizler çekilin lan. Evet tamam.
Burayı keşfetmiş miyim?
Sarp yemek sorunumuzu halletmiş olabiliriz ha.
Ciddi misin?
Aynen. Yani artık şey yapacağız. Hatta şuradan da alalım taklitçiler. Şunları ben tekrar bir ekmek istiyorum abi. Ekmek için. Dur bak.
Ekmek. Ben geliyorum yanına.
Abi tamam. Gel abi. Şimdi bizim keşfetmediğimiz bir yer kaldı mı?
Abi çok merak ediyorum o soruyu. Aşırı kafamız karıştı çünkü.
bir milyon dolarlık soru abi.
Kesinlikle öyle.
Şimdi burası keşfedildi. Sağ tarafta şu gardiyanlar var. Yalnız arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim şimdi. Bakın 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 bakın.
Gardiyanları mı göstereceğim?
Aynen. Hayvanat gibi. Aa! Sarp gidiyorum. Gardiyanları patlatacağım.
O yok mu lan?
Yoklar.
Geliyorum.
Oha öküz gibi spawn oldu. Sarp kırıyorum. Kırıyorum. Kırdım mı? Lan. Lan kır çabuk. Kır. Kır. İşte bu be. İşte bu be.
Süpersin.
İşte bu be.
Abi inanılmaz.
Abi bir önceki bölüm elli defa öldük orada.
Arkadaşlar bak cidden şaka sanıyorsunuz. Gerçek anlamda el, yani elli değil ama bir otuz otuz beş defa öldük.
otuz kırk kez. Aynen.
Kaç orada kırk beş tane gardiyan vardı. Artık taktik yaptık. Alt, alttan, yandan, sağdan, soldan her yerden deldik küpü.
Aynen.
Çoğu böyle suyla birlikte çıktı. Herhalde yoktu değil mi çoğu?
Abi yoktu. Aynen her tarafı deldik falan böyle var ya. Zaten videonun başından sonuna kadar orada öldük. Başka hiçbir şey yapmadık yani.
Abi gel bunları da öldürelim, bitsin bunlar.
Ve şu an çok zorlandığımız bir şeyi iki dakikada bitirdim. Sarp.
Süper abi, bunlar kesin. Gel öldürelim de şunları.
Asla yapamıyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir ton burada şey oluyordu abi. Baksanıza hiç izin vermiyorlar yani.
Abi gel yardım et. Öleceğim.
Tamam bir dakika dur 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 dur. Taklaya gireceksin.
Öldüm ya.
Abi.
üç tanesi bile zorluyor. otuz sekiz tane falan vardı.
Aynen içeride otuz sekiz tane vardı arkadaşlar. Ve şu an öleceğim abi. Aynen. Ama spawner yok artık.
Evet.
Orayı bozguna uğrattık.
Gel gel o zaman şuradakileri öldürelim.
Sarp.
Bak buraya kadar bile gelmiş bak gel.
Nerede abi?
Burada bile var. Şunlara bak.
Ya Allah cezanızı vermesin sizin. Bir ölün ya, bir ölün ya, bir ölün. Öküz gibi vuruyorlar.
Neyse balık çıkıyor ha.
Aynen güzel abi. Hop hop hop.
Aa bizim balıklarımız nerede abi?
Hop lan. Abi öldüm ya.
Aşağı ineceğim ben.
Tamam.
Bizim şeye. Görev kısmına.
Alright. Tamam.
Aa Junior Kundum da burada.
Junior Condom.
Abi en zor yeri tek seferde yap, yapmanı ne düşünüyorsun?
Abi bilmiyorum yani. Deli bir bal yaşadık.
Arkadaşlar cidden inanılmaz komik ya. Bildiğiniz otuz otuz beş kere öldük.
Bu arada, bu arada Tag Life yaptık. Prismarine de var artık bizde.
Nerede?
Yaptım abi bak. Bak.
Vay süper.
Prismarine. Buymuş abi. Neymiş? End Portal Frame. Birch Log. Ha, aşağıda olacak. Şimdi arkadaşlar Prismarine olayına da girdik. Kaktüs. Kaktüs nerede lan?
Onu koymuştuk.
Yok. Buraya koymamış mıydık abi kaktüsü?
Kaktüs vardı abi, koymuştuk.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi bizim şimdi
Kaktüs çürümüş abi. Şimdi slime block.
ha, kaktüs tamam koyarız ya.
Prismarine kristali. Bundan ne yapılıyor acaba ya?
O kaktüs bitti.
Jungle planks.
Heh şunu soracaktık. Bu doğru mu?
Yani nasıl doğru mu derken? Oğlum işte.
Ya bunu de, bunu sorduk yani doğru mu diye.
Şimdi biz bundan e, şey yaptık arkadaşlar. Yani orman ağacı tahtasıyla yaptık. Ya Jungle Planks işte oğlum. Orman ağacından yaptık işte bunu. White Stained Clay.
Evet de işte gel şuradan bakalım.
Akasya play. Aa bak akasya ağacı. Akasya var mı bizde? Huş ağacı.
Tur, turuncu ağacı biz toplamadık galiba.
Evet onu toplamamız lazım Sarp.
Slime blok da görmedik hiç.
Ee, bu prizmadan ne yapabiliyoruz ya?
Abi prizmayı koydun mu sen?
Koydum.
Ha şunu falan koyduk biz o aklıysa. Abi Sea Lantern lazım bize.
Evet deniz feneri yapacağız. E, muhtemelen bu kristallerden mi yapıyoruz acaba?
Acaba keşfetmediğimiz şey
Hangi blok var işte o önemli.
Şimdi abi o zaman gel yukarı.
Tamam geliyorum abi.
Nasıl ulaşır? Na, nereye gitsek Açı, aşırı şey olduk.
Abi küp küp her yer, gözünü seveyim ya.
Karıştı yani. Gel bir şöyle gidelim.
Şurası patlamış. Tamam bir git bakalım abi. Ne de olsa bu zindan şey Guardian'ların şeylerini patlattık abi.
Kesinlikle ya, o zaten illet ya.
O muhtemelen ya en zoruydu yani, öyle söyleyeyim size.
Bu ne ya?
Şuradan demirleri alayım ya ben. Oha gitti şey. Şimdi.
Bu da abi.
Tamam bir dakika. Ee, şimdi lan iki tane mi var?
Aa.
Allah cezanı vermesin ya.
Keşfetmediğimiz tek yer bu olabilir.
Ciddi misin?
Sadece ağaç var.
Şey e, bu şeyi yapmak için mi?
Bir, bir de oak leaves var. Aa.
Oak Leaves, Leaves mi?
Aa, jungle ağacı bu işte.
Abi gönder gelsin. Tamam onu da yapalım Sarp. Şimdi bizim demirler nerede?
Baltam yok.
Balta atayım sana gel.
At abi.
Ya Allah cezanı vermesin. Tepesi neresi abi? Ha, sen tepeye çıktın değil mi?
At abi bana balta. Oha, full demir.
Tamam al abi.
Yapıştır.
Şunu ben bir alayım. Şöyle bir alalım.
Al abi. Al abi. Hatta ben şunu da sana şöyle koyayım, dur.
Tamam. Şuradan ben bir tane kazma yapacağım. Bir de balta çalışır mı abi?
Al abi, tabela yazdım.
Çalışır. Ubernup Selim dede. Allah cezanı vermesin Sarp ya.
<laughs> Orman ağacı bu işte, Takla King.
E tamam abi. Orman ağacını da aldığımıza göre.
Bak bu. Al abi bak gösteriyorum sana.
Bakayım mı? Bakayım mı abi?
Niye sıkıştık ya? Ah.
Bakayım mı?
Ee, ha Ladin'miş ya.
Abi orman ağacı o değil. Gözünü seveyim ya.
Ladin'i de yapacağız ama.
Nasıl?
Ladin. Bize turuncu ağaç da lazım. Slime blok da lazım. Biz keşfettiğimiz yer nasıl kalır ya?
Slime blokları bu şeyden yapmayacak mıyız abi? Nether slime'lardan. Magma kreminden falan.
Aman.
Arkadaşlar onu bir yazar mısınız ya?
Magma kreminden yapılmıyordu ki. Denedim ya ben.
Ha sen denemiştin değil mi?
Evet. O zaman abi şöyle yapacağız.
Abi bir dakika. Ladin odunu.
Bunun altına inelim bari.
Tamam altına bir inelim.
Ha.
İn bakayım ne var abi.
Benim makasımı. Ha. Hop.
Nedir değil mi orası?
<laughs> Sarp ne yapıyorsun içeride?
Abi taklaya geleceğim.
Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Abi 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 vallahi öleceğim. Okçulardan niye korumuyorsun beni? Niye korumuyorsun?
İ- <laughs> İçerisi Nether bloğu değil mi abi?
Ya tam Nether değildi o. Farklı bir şey gibiydi.
Hadi be.
Gir bak.
Yok oğlum girmem. Nether işte. Beni, beni içeri sokmak istiyorsun değil mi?
Yok abi deminki yerden farklı ya.
Emin misin abi?
Evet. Deminki o demin girdiğimiz Nether yeri.
Aa möntar. Dur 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 dur. Möntar var.
Ha, buraya girmiştik.
Hani lan saat klikle veriyordu bu?
Aa! Quartz blok bu işte.
Lan oğlum hani?
Bu quartz blok. Tamam, bir görev daha bitti. Takla King.
Ladin ağacı fidanı geç.
Aynen. Quartz. Süper.
Ha tamam, tek tek alınca veriyormuş ya. Ama böyle saçmalık değil mi ya? Şu o şeyi alsana benden. Ya
Aa! Yanlışlıkla odunu kır, şeyi kırptım. İneği.
oha.
Ondan sonra. Kırpıp mantarını alıyorsun. Bence çok mantıklı.
Kırpıp mantarını alıyorsun. Aynı zamanda bu şeylerden sağ klik veriyormuş abi. Verdi zaten daha doğrusu. Evet, mantar güveç abi. Çok iyi be. Ben bunu içer miyim? Yok, içemem. Şu an tokum.
Abi aynen, sen bize mantar güveç yap. Gel bir görevi daha bitirdik. Çıkalım en tepeye abi.
Aynen. Abi o zaman bir dakika şöyle yapacağım. Bir saniye. Şimdi
<laughs>
abi şu torpağı da atalım. Gel oğlum buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Art Pro.
Aa!
Ne oldu?
Bunlar niye normal ineğe döndü lan?
Nasıl?
Möntardan ineğe döndü bunlar.
E ben yaptım işte.
Ya niye kırptın oğlum sen onları?
E mantar için.
E sağ klik veriyordu zaten.
Ciddi misin?
Allah cezanı vermesin Sarp.
Abi normal inek olsun, çiftleştiririz ya.
İyi neyse abi tamam. Ha, neredesin?
Gel buraya ya. Gel buraya.
Neredesin sen?
Arkandayım, gel gel. Takla King ismimi de görmüyor.
Taklaya geleceksin.
<laughs>
Evet şimdi. En son ne kalmış abi? Birch.
Bir görevi daha bitiriyorum ama şimdi arkadaşlar sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Abi gel.
Kesinlikle.
Arkadaşlar şu Birch Log.
Nerede abi?
Net. Bu nedir?
Birch log ne lan harbiden?
End Portal Frame. Bunu biliyorum.
Bu nedir? Biliyor musun?
Onu biliyorum. Biliyorum onu.
Tamam.
Onu buluruz. O sıkıntı değil.
Quartz block tamam.
Quartz block bitti. Gel aşağı hemen.
Sadece Birch log kaldı. Bir de end port yok. End portalı biliyoruz. Birch log nedir arkadaşlar?
Aynen. Arkadaşlar aşağıda da Selim abi Jungle Planks bunu koydu.
Hatta o bir blok mu yani?
Bu doğru mudur? Bunu teyit edin. Ondan sonra Cobweb.
Bunu orman ağacı tahtasıyla yaptım.
Aynen, onu da dipnot düşelim. Bu cobweb nedir?
Aynen.
Emerald bloğu biliyoruz. Emerald'dan yapacağız ama Emerald'ımız yok.
Aynen. Deniz feneri.
Sea Lantern'i de biliyorum ben. Bu da aynı mantık.
Tamam.
Kaktüsümüz bitti zaten. Bunu koyarız. Slime block bu kadar.
Aynen arkadaşlar.
Ha, bir de akasya'yı bulacağız.
Aynen akasyayı bulacağız. O kırmızı olanlar değil mi?
Aynen. Bu da white stain clay. Aa bir dakika. Clay değil mi?
Clay, ha, kil. Var mı kil bizde?
Beyaz kil var mıydı bilmiyorum. Ya işte az bir görevimiz kaldı aslında.
Aynen.
Kaktüs bitti. Bunu koyarız.
Aynen arkadaşlar. Bu sorulara cevaplarsanız yorumlarda bir sonraki bölümde muhtemelen serinin sonuna gelebiliriz değil mi Sarp?
Abi muhtemelen.
Aynen muhtemelen arkadaşlar. O olaya göre gireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız.
Abi içeride kal ya.
Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Sarp Atilla'nın kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin senin de gibi.
Niye taklaya getiriyorsun beni? Terbiyesiz.
<laughs>